Selam arkadaşlar. Bugün size SSD veya hard diskinizin sağlığını nasıl kontrol edersiniz? Bugün size bunu göstereceğim. Biraz hastayım arkadaşlar. Bugün sesim net gelmezse kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi bende bir tane SSD var. Bir tane de hard disk var. Şimdi hard diskim 240 GB. İki tane de hard diskim var. Bunlar da 500 GB arkadaşlar. Şimdi bunların sağlığını kontrol etmemiz için size 4 tane program göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar ilk programımız Harddisk Sentinel arkadaşlar. Google'da aratırsanız zaten ilk başta kendi sitesi çıkıyor. Buna buradan girin. Download deyin. Daha sonra burada gördüğünüz gibi Harddisk Sentinel standart. Bunu indirebilirsiniz arkadaşlar. İndikten sonra bunu tıklıyorsunuz. Zaten direkt setup'ı burada açıyorsunuz bunu. Burada gelen seçeneği zaten Türkçe geliyor. Tamam diyebilirsiniz. Diğerlerini şöyle aşağı alayım. Klasik setup ilerle diyoruz. Buradan nereye kurmak istiyorsanız orayı seçin arkadaşlar. Ben buradan şunu kapatacağım. E diskini seçeceğim. Tamam diyorum. İlerliyoruz. Burada da kısa yol oluştursun mu simgesi diyor. Bunları da tamam dedikten sonra kuruyoruz arkadaşlar. Zaten hızlı kuruluyor. Bitti diyorum ve çalıştır diyorum arkadaşlar. Kurduktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Sağ altta hemen C diski diyor. İkinci diskim D diski var. Bir de E diski var. Burada öncelikle arkadaşlar şu sol ekrana bakacak olursak ilk önce sağlığı gözüküyor. Bakın sağlığı %92 diyor benim SSD James Tankey. Bakın burada da gözüküyor performans %100, işte sağlık %92 diyor ve burada açıklamasını söylemiş. 7 tane bozuk sektör var demiş. Ve bunların içerikleri boş alan taşınmış. Burada sizin SSD'nizde veya hard diskinizde bir sorun varsa bu program bu şekilde size açıklama yapabiliyor. Onun haricinde ne kadar süre kullanılmış onu söylüyor. Tahmini kalan ömrü 1000 gün diyor. Bu tabi hepsinin çoğunda böyle diyor zaten. Toplam veri de 9 TB'lık veri yazılmış. Zaten birkaç ay oluyor alalı SSD'yi. Burada da arkadaşlar eski bir tane hard disk var. Bakın burada 43.000 kez iletişim sorunu oluştu diyor. Sağlık %100, performans %100. Burada da açıklaması yazıyor arkadaşlar. Toplam başlatma durdurma sayısı 10.000. Güç açma süresi 835 gün kullanılmış. Buradan eğer bir sıkıntı varsa SSD'nizde veya hard diskinizde buradan bunu bu şekilde görebilirsiniz. Benim SSD'imde bir iki sıkıntı olmuştu arkadaşlar ve 7 tane bozuk sektör var diyor. Büyük ihtimalle doğru. Bunu buradan anladım ben. Daha sonra Toshiba diskim varmış mesela. Bunun da mükemmel diyor. Bakın görüyorsunuz %100, %100. Ve arkadaşlar buradan sıcaklıkları da takip edebiliyorsunuz. Bakın SSD 37 derece, işte hard disk 42 derece, diğeri de 33 derecedeymiş şu anlık. Burada arkadaşlar sağlıklarını görebiliyoruz. Hız testi içinse arkadaşlar benim önereceğim uygulama hd tune arkadaşlar. Onu da hemen indirelim. Bakın hd tune indir yazıyorum. Direkt zaten sitesi, kendi sitesi çıkıyor. Buradan aşağı geliyorsunuz. Hd tune diyor. Buradan linke tıklıyoruz. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra tıklıyoruz.
Evet diyoruz. Açılmasını bekliyoruz ve next diyorum. Kabul ettikten sonra indireceğimiz konumu seçiyoruz arkadaşlar. Burada da tekrar masa üstüne simge oluştursun mu diyor. Evet diyoruz. Ve kurduktan sonra açıyoruz arkadaşlar. Evet, böyle bir ekran geliyor karşımıza. Burada arkadaşlar bakın benchmark yazan kısım SSD'mizin hızını ölçeceğimiz kısım arkadaşlar. Buradan başka bir işiniz yoksa direkt start diyebilirsiniz. Evet, bakıyoruz. Benim arkadaşlar anakartım SATA 3 desteklediği için şu an SATA 3 kabloyla kullanıyorum. Benim SSD'imde ufak tefek sıkıntılar olduğu için arkadaşlar bakın görüyorsunuz. James Tankey almıştım. Okuma hızı düşebiliyor aniden. Maksimum 247 MB okuyormuş saniyede. Minimumda 0.9'a düştü. Buradan grafikleri izleyerek belli bir süre 5-10 dakika istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ama zaten birkaç saniye bile yapmanız yetiyor gerçekten. Daha sonra arkadaşlar burada mesela hard diski seçeyim. Bakın 40'ta 42 derece burada da yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi saniyede 77 MB okuyor. Bu arkadaşlar bu hard disk laptop'tan çıkarttığım bir hard disk. Başka bir hard diski seçeyim. Bakın bunda da sabit 110 gördüğünüz gibi. Bu HD Tune'de sağlık testi nasıl yaparsınız veya bad sektör var mı? Hard diskinizde hata var mı? Bunu nasıl öğrenirsiniz arkadaşlar? Burada ister quick yapın ister yapmayın. Tabi yapmazsanız daha ayrıntılı tarıyor. Buradan mesela SSD'de başlatıp bakın gördüğünüz gibi şu an bütün SSD'yi tarıyor. Bunların yeşil olması arkadaşlar sorunsuz olduğu anlamına geliyor. Burada kaç megabayt okuduğu da yazıyor. Eğer yavaş bir hard diskiniz varsa bu bir saat bile sürebiliyor arkadaşlar. Tabi quick scan demediyseniz tabi daha da yavaş sürüyor. Evet, quick scan'i kapattığımız için arkadaşlar burada hızı da söylüyor bize. Bakın saniyede 200 megabaytın üstünde bir okuma yapıyor. SSD olduğu için böyle. Bunu hard disk yaparsak bakalım kaç olacak. 110'da şu an sabit arkadaşlar. 115, 90 oldu. Ve bu hard disk olduğu için arkadaşlar burada zaten çok fazla kare var ve bunları hani okuması çok uzun sürüyor. Hani 50 dakika, 1 saat, 1 saat işte 20 dakika falan o civarlarda sürebiliyor. Tabi yeni hard disklerde bir tık daha hızlı olabilir. Evet arkadaşlar, bugün size iki tane programdan bahsettim. Bu programları arkadaşlar hem hard disk ve SSD testiniz için kullanabilirsiniz. Hem de arkadaşlar ikinci elde bir şey satarken veya alırken satıcıdan programlardan test yapmasını isteyebilirsiniz veya ilana koyarken siz de testlerini koyup o şekilde satabilirsiniz arkadaşlar. Hem orada işinize yarar hem de kendi günlük kullandığınız hard diskin veya SSD'nin testlerini mesela düzenli olarak yaparak hani sıkıntıları var mı yok mu bunları anlayabilirsiniz. Özellikle mesela garanti süresi daha bitmemiş olan bir parçanız varsa bunu düzenli olarak mesela testlerini yaparsanız bir sıkıntı olduğunda garantiye gönderip işte yenisini almanız veya tamir ettirmeniz mümkün olduğu sürece bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar başka önerileriniz varsa bu iki program haricinde hard disk ve SSD için başka program önerileriniz varsa onları bekliyoruz sizden. Ve video önerileriniz varsa bunları yorum kısmında belirtirseniz sizin için daha kaliteli içerikler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.